Sevgili gençler merhabalar. Organik bileşiklerden hidrokarbonlar konusuyla ilgili sizler için hazırlamış olduğumuz soruları beraber çözeceğiz. Şimdi sorularımıza geçelim. Alkinlerin ilk üyesi olan etin bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? V S P R gösterimi A X iki olur. Karbon atomları S P hibriti yapar. Yapısındaki pi bağı sayısı sigma bağı sayısına eşittir. Öncelikle e, bu alkinimiz olan etinin ya da asetilen diye de adlandırıyoruz. Ne yapalım? Formülünü yazalım buraya. Şöyle iki karbon var. Aralarında üçlü bağ var ve birer de hidrojen bağlı. V S P R gösterimine baktığımızda merkez atomu A olarak gösteriyoruz. Bağlı grup iki tane var. Dolayısıyla o yüzden bağlı grubu X olarak gösteriyoruz. iki tane var diyoruz. E, merkez atomda ortaklanmamış, bağ yapmamış elektron çifti yok. O yüzden E yazmıyoruz. Evet, buradaki ifade doğru. V S P R gösterimini bu şekilde gösteriyoruz. Karbon atomları S P hibriti yapar diyor. İki tane sigma bağı yaptığı için karbon, yani iki ayrı doğrultusu olduğu için evet S P hibriti yapar. Bu ifade de doğrudur. Diğer ifadeye bakalım. Yapısındaki pi bağı sayısı sigma bağı sayısına eşittir diyor. E, yapısındaki sigma bağı sayısı bir, iki, üçtür. Pi bağı sayısına geldiğimde ise iki olduğunu görürüm. Yani sayılar birbirine eşit değil. Ne dedik? Pi bağı sayısı iki dedik. Sigma bağı sayısı üç dedik. Birbirine eşit değil dedik. Yani bu ifade yanlıştır. Hangileri doğrudur dedi? bir ve iki. Doğru yanıtımız ne oldu? C seçeneği oldu. Sorumuza bakalım. Yukarıda yarı açık formülü verilen alkin ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Ee, öncelikle bu formülü bir buraya yazayım ben ve ifadelere bakayım. Şurada üçlü bağ var. Kendisi de söylüyor alkin diye. Değil mi? Söylemiş soruda. Evet, bu şekilde formülü geçirdim. Üzerinden gidelim. Üçlü bağın içinde bulunduğu en uzun zincir altı karbonludur diyor. E, numaralandırmayı nasıl yapmamız gerekir? Şurada bağlı gruplar var dikkat edersek. Biri klor, biri de metil. E, alfabetik sıraya göre klorun önce gelmesi gerekir. E, iki taraftan da bir, iki, üç diye baktığımızda üçlü bağ e, iki taraftan da üç numarasını aldığı için bağlı gruba göre önce numaralandırma yapmamız gerekir, değil mi? Şimdi şuraya bir dedim.
Buraya iki dedim. üç, dört, beş, altı olmak üzere en uzun karbon zincirini belirleyip numaralandırdım. Buna göre en uzun zincir altı karbonludur diyor A seçeneğinde. Evet, bu ifade nedir? Doğrudur. Ana zincire numara verildiğinde klorun bağlı olduğu karbon atomunun numarası iki olur diyor. E, ne dedik? İki tane bağlı grup var. Biri klor, biri de metil. E, metilin M harfi daha sonra geldiği için, e, K harfi daha önce geldiği için klora daha küçük numara verilmesi gerekir ve iki numarası verilir. Bu ifade doğrudur. Üçlü bağın olduğu karbonlara üç ve dört numaraları verilir diyor. Evet, sıralamayı yapmıştık. Ee, en uzun karbon zincirini belirlemiştik. üç ve dört numaralarını üçlü bağı yapan karbonlara vermiştik. Nedir? Bu ifade de doğrudur. Metil ile klor bileşikteki yan gruplardır. Evet, bağlı gruplardır, yan gruplardır. Bu ifade de doğrudur. Bileşik polialkin grubuna girer diyor. Oysa ki sadece bir tane üçlü bağ var. Dolayısıyla bu monoalkin grubuna girer. Polialkin grubuna girer ifadesi yanlıştır. Bu sorunun doğru yanıtı Edirne'nin E'sidir. Sorumuza bakalım. Yapısında pi bağı bulunduran asetilenin reaksiyonlarından hangilerinde oluşan bileşikte kesinlikle pi bağı bulunur? Asetilenin formülünü bir hatırlayalım. Şöyle üçlü bağ vardı yapısında. Bu neydi? Asetilen. E, asetilene hidrojen katıldığı zaman bir mol hidrojen katıldığında ne oluşacaktır? Eten oluşacaktır. iki mol hidrojen katıldığında ise etan oluşacaktır. Yani yeterince hidrojen varsa pi bağı olmayan bir bileşik oluşacaktır. E, bunda pi bağı olmayabilir. O yüzden bu olmaz diyeceğiz. Halojen katılmasında bir mol halojen katıldığında bir tane pi bağı olacakken iki mol halojen katıldığında pi bağı olmaz. O yüzden bu da e, dahil değildir bu sorunun yanıtına. Halojen asidi katılmasında da bir mol katıldığında pi bağı olabilir ama iki mol yeterince varsa iki mol katıldığında pi bağı olmaz. Su katılmasında ise su katılmasında kesinlikle e, pi bağı olan ne oluşacaktır? Asetaldehit oluşacaktır.
Ee, ne dedik? Su katıldığı takdirde yapısında pi bağı olan, şurada görülüyor zaten pi bağı, ne olacaktır? Asetaldehit oluşacaktır. O zaman sadece su katılmasında kesinlikle pi bağı oluşur diyeceğiz. Doğru yanıt B seçeneğidir. Sorumuza bakalım. Aromatik bir bileşik olan benzen ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen benzenin bir açık formülünü yazayım ben buraya. Şöyle altı karbonluydu. Ne bir tek bir çift bağ vardı. Kapalı formülüne C altı H altı da diyebiliriz. Evet, benzenin yapısında bulunan karbon atomları arasında üç tane tekli, iki tane ikili bağ vardır. Evet, bu şekilde gösterdik zaten formülünü. Bu ifade nedir? Doğrudur. Doymamış bir hidrokarbon olduğu için katılma tepkimesi verir. E, benzende bir tekli bir de çiftli bağ var. Bu, e, burada bütün bağlar aslında rezonans yapıdan dolayı e, özdeştir birbirine ve kararlı bir yapıya sahiptir. Kararlı bir yapıya sahip olduğu için katılma tepkimesi vermez. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Benzenin rezonans yapısından dolayı karbon atomları arasında bulunan bütün bağlar özdeştir. Evet, ölçümlerde bütün bağların özdeş, boylarının aynı olduğu görülmüştür. Rezonans bir yapıya sahip olduğu için tüm bağlar özdeştir. Bu ifade doğrudur. Benzende karbon sayısı hidrojen sayısına eşittir. Formülünü buraya kapalı formülünde yazmıştık. Bu ifade de doğrudur. Asetilenin trimerleşmesiyle elde edilir. Bu ifade de doğru. Bu sorunun doğru yanıtı Bursa'nın B'sidir. Sorumuza bakalım. Organik bileşiklerde karbon ve hidrojen atomlarının yanı sıra oksijen, azot, kükürt, flor, klor, brom ve benzeri atomlar da bulunabilir. Yapısında bu atomlardan en az birini bulunduran organik bileşiklere ise heteroatomlu bileşik denir. Buna göre aromatik bileşiklerden hangileri heteroatomlu bileşik örneğidir? Şimdi buradaki bütün bileşik örneklerini e, naftalin, fenol, anilin, toluen ne yapalım? E, yazalım şuraya. Birincisi neydi? Naftalin. Basitçe şöyle gösteririz. Yalnızca karbon ve hidrojenden oluşmuştur. Diğerini yazalım. Fenol. Karbon, hidrojenin yanında oksijen elementi de içerir. Diğerini yazalım. Anilin.
Karbon, hidrojen elementinin yanında azot elementi de içerir. Sonuncusunu da yazalım. Toluen. Karbon ve hidrojen elementleri içerir. Yalnızca karbon ve hidrojen elementi içeriyorsa organik bileşik sınıfına giriyordu. Ee, bunun yanında diğer elementleri de içeriyorsa bunlar da ne sınıfına giriyordu? Heteroatomlu bileşik sınıfına giriyordu. Yani iki ve üç heteroatomlu bileşik örneğidir. Doğru yanıt Ceyhan'ın C'sidir.